Merhabalar arkadaşlar. Bugün bugün Roblox'ta evcil hayvan yakala macerasını oynayacağız. Diğer sefere sesim tam çıkmamış. Çıkmamış, böyle şeyler oluyor. Yapacak bir şey yok ama ama diğer videolarda böyle bir şey olmaz. Şimdi hemen buradan bir, bir oda kurayım. Odan bir ilk, ilk oynamamızda beğenilirse devamı gelir zaten. İlk, ilk önce bir kolay olsun. Rast, rastgele, rastgele spor salonu yerine rastgele olsun. Şimdi burada burada birazdan birazdan açılacak. Burada bu adamdaki ne lan? Kocaman bir şey var. Bak. Bir tane ejderha var, çark var. Şimdi oyuna başladık. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, şuradaki altını alayım. Bu oyunu daha önce bir iki kere oynadım. Oradan biraz biliyorum. Şimdi bu kara, bu kaplumbağa şey miydi bilmiyorum ama hele sen gel. Şuradan para lazım. Seni sat. Seni, seni de sat. yetmiş T L oldu. yetmiş T L'ye bir tane tövbe estağfurullah domuz eti diyor. Burada bir tane bundan alayım ama ona param yetmiyor. Aldım. Biraz da elma. Şimdi bizim koca fili besleyeyim. Al ye şunların hepsini. Doy. Tamam. Artık bismillah deyip yolculuğa devam. İler, ileride bir şeyler saçmalıyor ama ona bakmaya gerek yok. Şu bal kabağı hele dursun. Aha şurada sandık var. Koş şuraya. Haydi yallah. Ne verdi? Yani çok çok de çok değer bir şey vermedi. Ama olsun. Sandık sandıktır. Ve bu zamana kadar abone olmadıysan abone olmayı unutma. Çünkü bu sıralar eskiden videolarım iyi bayağı iki bin falan izleniyordu. Artık artık izlenmeler bayağı düştü. Şu an daha küçük bir kanalım ama ilerlediğimde inşallah büyük bir kanal alacağım. Şimdi bunları aldım. Zaten burada güzel bir şey yok başka. File bineyim gideyim.
Acaba benden önce önce bu oyunu oynayan YouTuber olmuş mudur? Hiç bilmiyorum. Olduysa yorumlara yazarsınız zaten. Oyunun müziği fazla mı geliyor ya? Aha, yeni kasabaya ulaştı sayılır. Burada ne var? Hiç güzel bir şey var mı? Yok gibi. Aa, şurada bir tane yumurta var, koş. Yallah. Şunlar da gelsin, bana kimse saldırmasın. Gel oğlum. Haydi yallah gidiyoruz. Şuradan atladım. Ne oluyor lan? Sanki Minecraft'ta yaratıcıda uçuyormuş gibi duruyor. Şurada bir tane yumurta var. Sen al. Sen de al. Hadi sen de al. Bunu alayım. Hiç daha önce almamıştım. Hangisi daha iyi bunlardan? Görünmüyor. Ama yine de al. Ama dur, benim kılıcım yok ki, alamam. Şunları çağırayım. Hele siz gelin. Ve savaş savaşma hangisiydi? Evet, başladılar. Ne oldu lan? Ne? İnşallah benimkiler ölmez. Şimdi seni bir bezleyek. Tamam, artık yeni bir atım var. Ama sen çıkamıyorsun tabii ki de böyle yerlere. Şuradan çık hele, çık. Çık. <laughs> Burada bir tane sandık var. Kılıç çıkarsa daha iyi. Heh. Ne vermiyor? Şuna gerek yok. Bu çok değerli bir şey değil. Senden ne çıkıyor? Gereksiz bir şey çıktı. Şurada yumur. Şurada buz yumurtası var. Sen ne aç? Ne çıktı içinden? Hiçbir şey çıkmadı. Oo, iyi çıktı. Şuradan sen gel. Sen gel. Savaşın siz. Heh.
Bismillahirrahmanirrahim, ne oluyor? Vallahi siz savaşın. Sanki burada Pokemon savaştırıyoruz. Abo hepsi saldırmaya başladı. Benimki öldü mü ne? Adamlar bayıldı. Hele sen ye şunu. Gergedan. Sen gergedan mısın? Seni bir besleyek şöyle. Oldu mu? Olmuyor. Sana bineyim. Bineyim derken de yanlış anlaşılmasın. Bunlara dikkat. Dur seni de alayım. Seni de. Ko- koçlarım hadi savaşın. Yallah. Yallah yallah yallah. Hadi öldürün. Ulan adam içimizden geçiyor. Şunu öldürün. Şu gergedan ondan daha güçlü. Nerede? Adamı nereye gönderdiniz oğlum? Yenebilecek miyiz? Bilmiyorum. Büyük ihtimal yenemeyeceğiz. Aslında geçeriz. Geçeriz ne alaka? Yeneriz yeneriz. Es, cerez, mayonez, parantez. Bana da hasar vuruyor eşek. Nerede bu eşek? Eşek. Aha öldü. Kelle. Şu buzlarını kaldırmayı düşünüyor musun? Şimdi sana ne verebilirim? Benim de hiç meyvem yok ki. Hele sen gel. Sen, sen ileride bir şeye yararsın. Ama bir şeye. Oğlum bizim fil de nerede kalmış? Şurada da bir şeyler var. Bir onlara da bakayım. Dur gelmişken bari şunları satayım. Abo gece oldu. Galiba gece canım bir, bir iki tane, bir tane farklı şeyler çıkıyor da onlar güçlü oluyor.
Sen de sat. Gerek yok sana. Gidelim. Şuraya gitsek mi? Orası dediğim yerde yok oldu. Ölene kadar devam edeceğim. Bir ara YouTube'a çok video atamıyordum. Ama artık inşallah düzene girmeye başladı. Haydi yallah gidiyoruz. seksen liraya zaten bir şey almaz. Meyve var mıdır ki? Ya da dur, kılıç varsa bir tane kılıç alayım. Kılıcım hiç yok sayılır. seksen liraya güzel bir şey var mı? elli T L. Sen. Sen elli T L. İnanmam. Bu nasıl elli T L lan? Bu da elli T L. seksen T L. Sen kaç T L'sin? yüz altmış. Hele bir, bir pompalı pompalı her şeye yarar. Şunları da çağır. Aha geçtim. Senin açlığına tüküreyim. Beni zorla konuşturacak ya. Zaten meyvem de yok. Burada meyve var mı? Hele sen. Ben, ben sizi satarım. Gel. Seni file veriyorum. Ben onu nasıl? Aha sana özel zıkkım sofrasından şey getirdim.
O bak zıkkım sofrasından. Zıkkım sofrası. Bu video kaç dakika oldu lan? Abo on iki dakika olmuş. Arkadaşlar ben bu videoyu burada bitireyim. Yoksa çok uzun olacak. Vallahi bunun editlemesi falan da var. Yapamam yani. Kanalıma tekrar abone olup like atmayı unutmayın. Mayın video, videom keşfete çıksın. Artık şu yüz aboneye bir geçecek. Vallahi yüz on dokuzda kaldım. Haydi ab abone olun. Şunu şuradan kaydı da bitireyim.